Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta TNT Tag'in ikinci bölümünü çekiyorum. Ve aha, nasıl bir blok lan bu? Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle TNT Tag ikinci bölüm oynayacağız ve arkadaşlar mikrofondan sesim iyi mi geliyor kötü mü geliyor onu aşağı yorumlara yazarsınız ve arkadaşlar kendi indirme belgenizi hazırlama diye video atmıştım ve onda bir tane kardeşimiz yoruma şey yazmış. Eğer olursa abone olacağım yazmış. Şuralara bir yerlere fotoğrafını koyarım. Ona buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum ve arkadaşlar eğer 25 aboneye gelirsek size bütün indirdiğim mod paketlerinin linkini vereceğim arkadaşlar ama 1.8.9 için, yani 1.8.9 sürümü için ve arkadaşlar bu PC'de, yani bilgisayarlarda, telefonda yok da telefondaki modlar için de linkini koyabilirim. Hani belli olmaz, onları ben araştırayım. Bulursam size aşağı linkini koyarım. Ama hani araştırırım da ben size söylerim araştıracağım zaman. TNT Tag. Gidelim bakalım. Arkadaşlar size dediğim gibi bir tane kardeşimiz yoruma öyle yapmış. Abi dememiş yani. Eğer olursa abone olacağım yazmış. Ona şuralara bir fotoğrafını koyarım zaten. Ve ona buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve arkadaşlar mikrofondan sesim güzel geliyorsa aşağı yorumlara yazın. Çünkü yeni mikrofondan konuşuyorum ve bayağı güzel ses geliyor benim için. Artık videolarda montajı gelecek ve ne oldu lan, ne biçim kastırdı. Milletin hepsi aynı yere toplanınca biraz kastırdı. Açıkçası. Elimizi birinci ele alalım. Bunu vuracağım. Bak aldılar. Vur lan bir tane. Hadi lan. Oğlum niye kastı lan bu? Oo bir dakika, bu fena kastı. Şöyle şunu bir tutsam var ya vuracağım da. Ha, lan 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 hadi. Değilim değilim TNT değilim. Ay TNT'yim. Vallahi nasıl denk getirdi var ya. Ha verdim, kaç. Kaç kaç kaç. Ay vurdu gene. Buldu gene. Değil. Evet.
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ne diyecektim lan ben? <laughs> Neyse. Arkadaşlar size bir video yani öncelerden bir video atmışım, GTA Vice City tanıtım ve GTA 3 tanıtım. GTA Vice City ve GTA 3'ün videolarına gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Ben de videolarını çekerim. Ama Minecraft'ın daha çok gelmesini istiyorsanız veya Minecraft Modlu Survival'ın da daha çok gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Arkadaşlar yarınki videoyu kesinlikle bekleyin. Çünkü yarınki video Minecraft Modlu Survival 2. bölüm geliyor arkadaşlar. Yani bunu da size söyleyeyim ve bayağı güzel olacak yani. Size onu söyleyeyim buradan. Çok güzel olacak. Modlu Survival'ı <coughs> izlemişsiniz. Güzel izlenme almış. Ve arkadaşlar Minecraft Modlu Survival'ın 2. bölümü de gelecek. Bunu unutmayın. Ve şöyle kaç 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 kaç. Ay fena vuruyorlar ve TNT olduk. Evet. Birini bulmam lazım. Şöyle hiç zıplamadan yürü. Zıplarsak kesiliyor çünkü. Şöyle gidelim. Aha, şurada biri var. Şurada biri var. Şurada biri var. Şurada biri var. Hop. Lan lan. Hadi verdim valla. Ay gene buldu. Şu yeşilli verdi bana. Ya ne vuruyorsunuz? Gidin. Ah, ah, hadi lan. Hadi. Hadi, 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 hadi. Ay geliyor valla. Verdi. Vallahi verdi. Koşamıyorum ki abi. Atladık. Evet, saniye. Arkadaşlar ben size dediğim gibi şuraya fotoğrafını koyarım o kardeşimizin yazan kardeşimizin. Ona da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Şu an 4 dakikalık bir video oldu ve 5 dakika oldu şu an. Bunu 10 dakika yaparız değil mi? Yaparız yaparız. Arkadaşlar eğer 1000 aboneye gelirsek, yani 1000 abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Bak söz veriyorum ki 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Evet. 1000 abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. 1000 abone diyemedim. Bak 1000 abone, 1000 abone. Yani bu 1000 aboneye ulaşırsak yüzümü göstereceğim. Verdim birine. Kaç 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 kaç. Kaçamıyoruz. Lan niye koşamıyorum? Ha.
Biraz zıplayak biraz. Sanırım bunun arkasında TNT geliyor. Yok gelmiyormuş. Ve buradan şöyle gidelim. Şuraya çık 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 çık. Bir kere arkadaşlar TNT'leri bayağı iyi bir atlatmıştım. Lan pislik. Ya gıcık gıcık vurduruyorlar ya. Tepeme attırıyor ya. Daha yeni çıkmıştım. Şimdi oradan TNT gelse biz ne yürüyeceğiz? Arkadaşlar dediğim gibi 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Evet. Kesin. Şimdi ne yapacağız? Lan 3 saniye ha bizdeydi doğru. <laughs> Victory kazandık. Ama şu an TNT biz olabiliriz. Ve şu adam olabilir. Hayır biz değiliz. Evet. Zıplayınca çok hızlı gitmiyor. Bunu fark ettim. Şöyle gidelim biz arkadaşlar. Hadi lan. 33 saniye, 32, 31, 29, 28, 27, 6 diye gidiyor işte. Şimdi şöyle kaçmamız lazım. Yorulduk ya. Ay biri geliyor. Vallahi biri var. Arkamızdan bakıyor. Allah vallahi arkamızda. Şuraya atlat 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 lan. Hay vurdu bizi. Bak kaçıyor bu da. Kaçıyor bir de. Kaç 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 patladı var ya. Ama çok güzel patladı ya. Vallahi ay aşağı düştük. Hop şöyle inelim biz. TNT mi var lan arkamda? Gidelim bakalım. Ama cadı lan. Ne arıyor lan cadı? Neyse şuradan çıkalım. Evet. Arkadaşlar ilk attığım videolarda şöyle söyleyeyim, videolar yarıda kapanıyordu yani. 10. dakikada videolar kapanıyordu belirsiz yere. Böyle videolar biraz kötü oluyordu ama artık şimdi olmuyor. Onu da söyleyeyim. Bayağı öldü. Biri öldü, biri öldü. TNT biz olabilir şu an. Hop. Oo tamam. Arkadaşlar parkur videoları da gelecek. Bunları unutmayın ama yarın kesinlikle benim kanalımda olmanız lazım. Çünkü çok güzel bir video gelecek. Yani Minecraft Modlu Survival 2. bölümü gelecek arkadaşlar. Ben bunu 50 bölüm devam ettirmek istiyorum ve arkamda adam varmış, vurdu.
Bulacağım. Haydi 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 haydi. Hadi lan gel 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 bakayım gel gel. Hop. Hadi lan bir tane vur lan. Kaçtı lan. Lan niye almadı? Baka bak. Almadı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorum burada dövüşüyor, neyse. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Hoşçakalın. Bay bay.